Sorumlusu ilkokul, ortaokul ve lise final sınavlarının da yapılma tarihi hakkında Türkmen Uydu kanalına açıkladı.
Sınavlar başladı. Ayın 23 Nisan'da. Birinci, ikinci, üçüncü ilkokul, bunlar da tahriri şeklinde kitap geldi. Eğitim Bakanı'ndan talimat geldi. Tevcih oldu bizim genel müdiriyelere. Genel müdiriyeler de mekteplere, okullarımıza bu tevcihi gönderdiler. Şefavi, yani sözlü sınavlarına başladılar. Ama 5. ayın 2'sinde onu o 4. ve 5. İmtihanları, onların da sınavları başlayacaktır. Tahriri. Yani marahil koydiyağın gayri muntehiye. İlk okul demektir bunlar. Ama orta okulumuz genel sınavlar aynen başlayacak. Orta okulda 5. ayın 21'inde lise genel sınavlar, aynı zamanda Türkmence okulları ve Arapça okulları, onlar da lise sınavları 6. ayın 8'inde başlayacaktır. Okullarımız, Türkmence okulları Diyale'de 25 ilk okulumuz vardır. O okullarda bizim Türkmen bölgelerimizde buradan Aştöken'den başlarıq. Aştöken'de var, Karatepe'de var, Karağan'da var, yani Celevle demekte. Bir de Kızlarbat'ta varımızdı, bir de Mendeli'de varımızdı. Bakuba merkez içinde orada 4 ilkokulumuz vardır. Bir de Han Beni Saad'de de orada da aynen Türkmenlerimiz vardı. Orada da bizim okulumuz vardır. Bir de Mansuriye Cebel, yani Adana köyümüzde de orada da aynen bizim 4 ilk okulumuz vardır. Bunların toplam okulları 25 okulumuz vardır. Ama gene de düşünmüşük inşallah. Bizim iyi bir taavun vardı bizim idaretten, müdirlerimizden ve bir de milletten. Ona göre iyi çalışmışıq.